Merhabalar. Bu videoda sizlerle MF Product Jettpower Metal Başlıklı Örgülü Type-C Hızlı Şarj kablosundan bahsedeceğim. Bu şarj kablosu 20 santim uzunluğunda 3 amperlik hızlı şarj etmeye imkan tanıyan akım iletme kapasitesine sahip. Metal başlıklı, örgü ve taşıması oldukça pratik bir kablo. Ben kablo ile ilgili detaylara geçmeden önce MF Product ürünlerini satan Monofiyat alt, daha doğrusu üst firması hakkında bilgi vermek istiyorum. Monofiyat adında bir firma, Türk firması bu, ancak ürünlerini yurt dışından, Çin'den getiriyor ve çok çeşitli ürün tedarik edebiliyor. Şarj kabloları, kulaklıklar, telefon kılıfları, basküller, termoslar, çok bu hani görece bizim önceden AliExpress'ten getirdiğimiz Türkiye'de bir nebze daha pahalı olarak satılan ürünleri kendi bünyelerinde satıyorlar. Çoğu zaman internetteki alışveriş yaptığımız o sıklıkla kullandığımız web sitelerinde, Trendyol, Hepsiburada gibi bu firmanın ürünleri uygun fiyatlı olarak karşımıza çıkıyor zaten. Kendi web sitelerinden alışveriş yaptığınızda bazen ürünü bu bahsettiğim internet alışveriş sitelerinden daha uyguna da temin etme imkanınız olabiliyor. Ayrıca gerçekten güzel bir kargo paketlemesi yapıyorlar ve güzel bir kutuyla size geliyor genellikle. Aldığımda üzerinde bir sticker vardı. Ben onu da kendi üzerine yapıştırmak istedim. Böyle yarı şeffaf. MF yazıyor üzerinde. Artık nasıl okursanız MF mi MF mi. Bu şekilde geliyor. Zaten günümüzde artık cep telefonları da micro USB'den, mini USB'den Type-C'ye geçiş yapmış durumdalar. Dolayısıyla siz de Type-C bir cep telefonuna Type-C şarj girişli bir cep telefonuna sahip olabilirsiniz. Bu muhtemelen önümüzdeki dönemde de değişecek. Her ne kadar Avrupa Birliği telefonların kendilerine ihraç edilen telefonlarda artık bu giriş ile şarj edilmesini zorunlu kılsa da şu an için Apple'da öyle bir satış görmüyoruz Avrupa'da. Ama işte bunun gerekçesi olarak da daha az Atık oluşmasını, aynı kablonun işte birden fazla mobil cihazı, işte tableti şarj edebilir olmasını hedefliyorlar. Gelin görün ki satış pazarlama bu şekilde ilerlemiyor genelde. Bunun bir sonraki aşaması da iki ucu Type-C olan şarj kabloları olacak. Bunu hani zaten daha yüksek güçte şarj ihtiyacına sahip olan cihazlarda görüyoruz. 27 watt ve üzerinde genellikle iki ucu Type-C olan şarj cihazları ya da işte Apple ürünü ise bir ucu Lightning, diğeri Type-C şeklinde olan şarj cihazları gerekiyor. Neyse, konuyu çok dağıtmayayım ben. Ama bir süre böyle bir şarj kablosu alırsanız işinizi görecektir. Bu arada şarj kablosu dediğime yani sizi yanıltmasın. Sadece şarj değil, veri iletimi de sağlıyor bu kablo. Özellikle power banklerde, yani bunun da tam Türkçe karşılığı nedir bilmiyorum. Yedek güç ünitesi mi diyeyim, yedek batarya mı diyeyim, neyse onlar da böyle bir kablonun yanınızda bulunması avantajlı olabiliyor. Çünkü zaten olabildiğince yanınızda az şey taşımak istiyorsunuz. Bunlar ağır oluyor, hani kalabalık oluyor ve bir de 1 metrelik bir şarj kablosu daha fazla yer işgal ediyor. İşte kablolar dolaşıyor vesaire. Bu yüzden kısa bir şarj kablosu avantajlı oluyor kimi zaman. Bu da böyle bir durumda iyi bir alternatif bence. Yani anahtarlığınıza takarak kullanma imkanına sahipsiniz. Ben genellikle bunu işte arabada kullanıyorum. Birçok otomobilin zaten ön konsolundaki o USB girişlerinin bulunduğu yerle telefonunuzu koyacağınız yerin arasında çok fazla bir mesafe kalmıyor. Bu yüzden bu şekilde bir kısa kablonun olması işinize yarıyor. Mesela ben şu an tabii size ekranda göreceğiniz powerbank büyük olacak ama böyle bir şarj kablosu ile telefonunuzu şarj etmek istediğinizde telefonunuzu buraya koyduğunuzda çok fazla yer kaplamadan sadece işte bataryanın üzerindeyken, düzeltiyorum, powerbank'in üzerindeyken telefonunuz hızlıca şarj olabiliyor. Tabii bunun bir sonraki aşaması da kablosuz şarja imkan tanıyan powerbank'lerin kullanılması olacak ama teknoloji ne kadar ilerlese de her zaman kablolu yani iletim, yani Bu kablosuz şarjdan daha hızlı olacak. Benzer şekilde kablosuz ağ teknolojisi ne kadar ilerlese de her zaman kablolu internet bağlantısı daha hızlı olacak. Bununla ilgili hani fizik kuralları gereğince yapabilecek çok fazla bir şey yok. Ama ne kadar az kablo o kadar az yer işgali demek. Biz de olabildiğince hepimiz az yer işgal eden, hayatımızı kolaylaştıran ürünleri tercih ediyoruz. Kablonun örgüsü oldukça sağlam. Ben çok fazla deneme imkanı buldum. Geçtiğimiz haftalarda yine incelemesini yaptığım boyun askılı şarj kablosuyla kıyasladığımda hani kalınlığı daha fazla. En ince dediğim açıklamada, yani videoda <laughs> yanlış değil. Yani burada bu gerçekten önceki haftalarda açıkladığım, incelediğim şarj kablosu çok daha ince. Bu biraz daha kalın ama genişliği daha az ve örgüsü de oldukça sağlam. Bunu taşımak hani bir anahtarla bağlayabileceğiniz için daha avantajlı. Hem bir bunun olumlu hem de olumsuz olduğunu söyleyebileceğim bir diğer özellik ise metal başlığı. Şimdi bunun olumsuz özelliği nedir ki diye söyleyebilirsiniz. Bir önceki o incelediğim şarj kablosunda, veri kablosunda onun plastik olduğundan bahsediyordum. Burada olumsuz olan özelliği ise şu. Tabii bu güçlü bir muhafaza sağlıyor. Ama bunu dikkat etmeden bu şekilde hızlıca işte taktığınızda hani başlık daha güçlü, daha sert olduğu için, daha dayanıklı olduğu için zaman içerisinde bu kısımda soyulmalara neden oluyor. Zaten benim kullandığım şu anki ekranda gördüğünüz kablonun da bu kısmında çizilmeler mevcut. Bunun sebebi de bu. Bir diğer olumsuz olduğunu söyleyebileceğim özellik ise buranın böyle diğer şarj kablosunda olduğu gibi kolay böyle çıkabilen klipsli bir sisteminin olmaması. O olsa muhtemelen biraz daha iyi olabilirdi. Bakın burada işte bir kanca sistemi var ama bunda yok. Ben alalı bir yıldan fazla oldu. İki sonrasında ama benim daha çok işime yarayacağını düşündüğüm için ikinci bir rengini, kırmızı rengini daha satın aldım ama maalesef kullanma imkanım olmadı çok. Dolayısıyla onunla ilgili yani zaten sadece rengi değişiyor. Başka bir şey <laughs> söyleyemeyeceğim. Bir de Ürünü aldığım zamanın üzerinden oldukça vakit geçmesinden dolayı şu anda biraz ürünün tedariğiyle ilgili sıkıntılar yaşanabiliyor. Ama benim vereceğim linkten muhtemelen buna ulaşabilir olacaksınız ilerleyen zamanda. E, Benim şu an için anlatacaklarım bu kadar. Sizin de buna muadil olarak önerebileceğiniz ya da bu kablo ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdilik benim aktaracaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.